Merhaba, bugün çok özel ve duygusal bir gün yaşadık. Birkaç yıldır ÜNSPED Spor ve Kültür Kulübümüz ve ÜNSPED Gümrük Müşavirliği Şirketimiz Sosyal Komitesi ile birlikte yüreğimizdeki engelleri kaldıralım, zihinlerdeki engelleri kaldıralım konseptiyle görme engelli futbol takımını ve tüm arkadaşları burada ağırladık. Hatta Haluk Ünder İlkokulumuzun mini minnacık yürekli güzel çocukları da burada onları izlediler, bir farkındalık oluşturduk. Yeni Yüzyıl Üniversitesi ile birlikte de yaptığımız bu dayanışma, farkındalık yaratma ile ilgili çalışmamız yıllardır sürüyor. Ben yüreklerdeki, zihinlerdeki engellerin sevgiyle kalkacağını, hoşgörüyle, dayanışmayla kalkacağına inanan bir spor eğitimcisiyim. Lütfen zihnimizdeki, yüreğimizdeki engelleri kaldıralım. Her an her birimiz engelli olabiliriz. Bugün çok özel bir gündü. Bütün o futbol takımındaki insanlar mühendis, avukat, öğretmen, meslek sahibiydi. Onlar bizden daha iyi görüyorlardı çünkü yürekleriyle bakıyorlardı. Şunu asla unutmayalım. Sevgi engel tanımaz. Yüreklerinizden sevgi hiç ama hiç eksik olmasın.
Sevgi engel tanımaz.